Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu masa dolusu telgraflarla geldim arkadaşlar. Çok güzeller. Ama maalesef ki dört tane, beş tane saksım var hatta. dört tanesini dökeceğim. Ee, çok yer kaplıyorlar. O yüzden azaltmaya gidiyoruz. Şimdi bunları size sökerken göstereyim. Bu şekilde saksımızın bir tanesini çıkardık. Bu şekilde toprağından ayrıştırıyorum. Çok güzel oldular ama maalesef hem koyacak yerimiz yok hem de kış geliyor artık. Fazla olanları biz de bu şekilde atıyoruz. Evet. Bu şekilde saksımız daha var şu şekilde. Bu bayağı bir ıslakmış. Bunu da bu şekilde söktüm. <laughs> Şimdi sıra bunda. Bunun saksısı nasılmış? Bunun saksısı da büyük. beş kiloluk bir saksı. Evet. Bunu da bu şekilde söktüm arkadaşlar. Çok arsız bir bitki arkadaşlar. Çok çabuk yetişiyor. Yani baharın dikmiştim ben bunu. Bahardan bu yana bu kadar. Bu şekilde. Tamam. Sıra bunda. Bu da yine bir beş kiloluk saksımızda.
Bu şekilde ayrıştırdım arkadaşlar yine toprağından. Bu toprağı güneşletiyorum. Güneşletip sonra tekrar yine keçi gübresi karıştırıp, toprak karıştırıp, kum karıştırıp ihtiyacına göre karışımlarını yapıyorum. Tekrar yine kullanıyorum. Ama güneşte bekletiyorum bunu. Güneşletiyorum. Bunu buraya koyayım. Bunu kenara alıyorum arkadaşlar. Buraya daha önce karıştırdığım, hazırladığım şu kenarlarına gelmiş Ee, toprak. Yeni hazırladım bunu arkadaşlar. Şu şekilde tekrar dikmek isteyen arkadaşlara dikilişini gösteriyorum arkadaşlar. Bu şekilde bu şekilde yapraklarını aldım uzun bir şekilde. Bu şekilde yatırırsanız toprakla üstünü örtüyorsun. Tekrar yine bu şekilde aldım. Bu şekilde. Bakın şu şekilde yaprağını şu şekilde yaprağını sıyırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde dikiyorum. Dediğim gibi çok arsız bir bitki. Hemen oluyor yani çabuk. Şu şekilde yine güzel bir görüntüyle elde etmiş oluyoruz. Dediğim gibi geçen yıl baharda dikmiştim ben bunu. Şimdi sonbahardayız. Bu şekilde oldular. Ee, kırılan dallarını kıyamadım. Hep saksıya diktim. Hep saksıya diktim. O yüzden dört beş tane oldu. Ama artık yenileyelim. Evet. Dikilişi bu şekilde. Dikmek isteyen arkadaşlara. Ee, yazında güneşte kaldı. Hep sorun olmadı. Ee, sadece güneşte biraz formu bozuluyor. Ama yaz kış dayanan bir bitki. Ee, güneş yaz sıcağına da dayanıyor. Yani yaz güneşine de dayanıyor. Ama formu bozuluyor. İlkbaharda, sonbaharda kendine geliyor ama yine de. Bu şekilde güneşte olursa e, tabii rengi biraz daha yeşil oluyor.
Güneşte ve gölgede olduğunda renk değişimleri oluyor mesela. Gölgede daha güzel oluyor evet, ama güneşte de renk değişimi oluyor. Güneş aldığımızda. Bu şekilde dikmek isteyen arkadaşlara kolay gelsin.